Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere bisikletimin hız limitini nasıl arttırdığımı göstereceğim. Öncelikle şöyle artı tuşunu birkaç saniye basarak ışığımızı açalım. Ekran ışığımız gelsin. Nasıl yaptığımız belli olsun. Ardından şöyle artı ile eksi tuşuna aynı anda basacağız. Ve şöyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi kilometre yazıyor. Bunu göstermiyor çünkü kilometresiyle oynanılmıyor bu bisikletin. Bu özelliği güzel. Evet, şimdi tekrar açma kapama tuşu var arkadaşlar. Ona bir kere basacağız. Hız sınırımız geldi. Yani bu demek oluyor ki yirmi üç kilometre hızla bisikletimiz kesiciye giriyor. Bana biraz yavaş geldi. Şöyle bir e, size en başta göstermek için nasıl yaptığımı tekrar artı tuşuna basarak arttırabiliyoruz. En fazla ne kadar oluyor ona bir bakalım. En fazla elli kilometre arkadaşlar. En az da en az da on beş kilometre hıza çıkabiliyormuş. Şimdi biz bunu bir elliye alalım. Deneyelim nasıl oluyor. Gerçekten elliyi buluyor mu? Şöyle elliye geldik. Kaydetmek için yine açma kapama tuşuna basacağız bir kere. Ayarımız kaydedildi. Ve tekrar bastığımızda çıkış yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, ayrıca şunu söyleyeyim. Bu sadece Yuki Yadea fatbike bisikletlerde geçerli bir hız ayarlaması. Diğer bisikletlerde, R K S'lerde e, yine aynı şekilde artı ile eksi tuşuna basıyorsunuz. Ardından P sıfır bir, P sıfır sekize kadar böyle bir ayar var. Hız ayarı, pedal asistanın ayarları vesaire. Ama Yuki marka bisikletin sadece hızını arttırabiliyorsunuz. Dediğim gibi kilometreyi oynayamıyorsunuz. R K S'lerde sanırım var bu kilometre ayarı. Görmüş olduğunuz gibi orijinal kilometrem de bu. Genelde işe gidip gelirken kullanıyorum.
Pes vallahi, ne güzel söylüyorsun, hayret!
Harcanıyorsun sen be enişte. <laughs>
Şu an hızımı ayarladım. Bir çıkıp yolda bir test edelim. Bakalım hızımız kaç olacak.
Ve arkadaşlar e, videoları beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bana destek olmak için de kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim herkese izlediğiniz için. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.